Dünyaya yaklaşılmakta. Gezegendeki en gelişmiş tür insan. Muhabbetleri keyifli. Macera potansiyeli çok yüksek. Eğlence potansiyeli acayip yüksek. Komedi potansiyeli 10 numara 5 yıldız. Tam varış tarihi 6 Ocak. Rotayı onaylıyor musun? Seyahat onaylandı. İyi keşifler Zobi.
Rafadan Tayfa'nın 3. sinema filmi Galaktik Tayfa 6 Ocak'ta sinemalarda.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
İstiklal Marşı.
Akın, hadi hava karardı.
Siz gidin abi. Ben Kuşçu Baba'yı bekleyeceğim.
Nereye gitti ki?
Akşam oldu. Güvercinler acıkmıştır.
Aa, ne güzel güvercin taklidi yaptın öyle.
Yok, benim de karnım acıktı. O gurulduyor. Akın, bak yazık bu mideye. Hadi gidelim.
Abi dedim ya Kuşçu Baba'yı bekliyorum diye. Benim için içeride bir kitap arıyor.
Ne kitabı?
Şiir haftasında İstiklal Marşımızı okuyacağım ya. Onun için bir kitap.
Yani ezbere bilmiyor musun sanki?
Biliyorum elbette. Herkes biliyor.
Sorun ne o zaman?
Anlamını da bilmek istiyorum.
İstiklal Marşı'nın anlamı mı? Anlamı çok güzeldir, çok.
Tabii canım. Duygu doludur bir de.
Çok da etkileyicidir.
İşte siz de sadece ezberleyip geçmişsiniz.
Olur mu canım öyle şey?
Bunu demek yakıştı mı şimdi Akın?
Ezberleyip geçmişmişiz.
Söyleyin o zaman. İstiklal'in anlamı ne?
Şey...
Bağımsızlık demek.
Heh, ben de aynısını söyleyecektim.
Bırak Kamil bırak. Bilmiyoruz işte. Şimdi utandım kendimden.
Tamam işte. Kuşçu Baba kitabı bulana kadar benimle kalın ve mısraları anlamama yardım edin.
İstiklal Marşı'nın anlamı bana bir kez daha sorulur da cevap veremezsem kendimi affetmem. Ben kalıyorum.
Ben de.
Ben de.
<laughs>
Aa, elektrikler kesildi.
Tüh, tam da heveslenmiştik.
İyi madem. Artık yarın bakarız.
Hey! Nereye gidiyorsunuz? Hemen vaz mı geçtiniz?
Vazgeçtiğimiz falan yok Akın. Karanlıkta mı araştırma yapacağız?
Aman, görüyor musunuz aksiliği? Neyse ki bu fener var. Ne o çocuklar? Yoksa gidiyor musunuz?
Hayır Kuşçu Baba, buradayız. Gitmiyoruz. Bir tane daha fener var mı? Biz de onu kullanırız.
Yok da siz bunu alın. Elektriklerin kesilmesi sorun değil. Ben buradaki her kitabı gözüm kapalı bulurum efendim.
Sağ ol Kuşçu Baba.
Ben birazdan geliyorum.
<laughs> Bakın artık ışığımız var.
Işık mı bu şimdi? Ateş böceği daha çok aydınlatır.
Abi, Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşımızı Kurtuluş Savaşı sırasında gaz lambası altında yazmış. Elimizdeki imkanlara şükredecekken sen şikayet ediyorsun.
Yürü yürü hadi yürü. Oturalım masaya. Yine utandım zaten.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Evet, ilk mısramız bu. Çözmeye buradan başlayabiliriz.
Al sancak, sancak al. Sancak al diyor.
Sancak mı al diyor? O ne demek?
İşte korkmadan sancak al demek.
Bana hiç anlamlı gelmedi.
Anlamlı gelmez çünkü oradaki al almak anlamında değil, kırmızı anlamında.
Kırmızı mı?
Evet, yani kırmızı sancak demek istiyor.
Sancak da bayrak olduğuna göre al sancak kırmızı bayrak demek.
Hı hı.
Hı hı.
Ama bayrak nasıl yüzecek anlayamadım.
Ne yüzmesi Kamil?
Yüzen al sancak diyor ya.
Dalgalanma anlamında diyor onu.
E peki neden sönmez diyor? Bayrak nasıl söner ki?
Rüzgar esmezse söner. İşte böyle.
Olabilir ama ışığını, parlaklığını kaybetmesi de olabilir.
İkinci mısraya da bakalım. Belki o zaman daha çok anlam kazanır. Ne dersiniz? Hı?
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Bizim yurdumuzun üstünde ocak mı tütüyor?
<laughs>
Tabii ki hayır abi. Ülkemizde tüten bütün ocaklar sönmeden diyor. Hı?
Peki anlamı nedir?
İnsanlar kendi evlerinde huzurlu, mutlu yemeklerini pişiriyor, hayatlarını özgür bir şekilde yaşıyorlar.
Yani ocaklar tüttüğü sürece korkma. Bayrağımız da dalgalanmaya devam edecek diyor.
Evet.
Sonraki ikinci mısrada da tamamlamış zaten. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Buradaki yıldız bayrağımızın yıldızı olmalı. Yani bayrağımız bizim yıldızımız ve o sadece ve sadece bizim, bizim milletimizin. Kimselerin eline geçmemeli.
Bayrağımız başkasının eline geçerse bağımsızlığımızı da kaybetmiş oluruz.
Ya.
Ay.
Evet.
Belli ki Mehmet Akif Ersoy bu kıtada milletimize seslenmiş, ona moral vermek istemiş.
Oo.
Bayrağımız yani yıldızımız parladıkça, dalgalandıkça bağımsızlığımızı da kimse elimizden alamaz demiş.
Hı hı.
Harika. İlk kıtayı çözdük bence. Sıra geldi ikinci kıtaya.
<laughs>
<laughs> Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Çehre ne demek?
Yüz demekmiş.
Sayı olan yüz mü?
Hayır, yüz işte. Yüzümüz, suratımız.
Aa, bu yüz. Hilal kim o zaman? Niye yüzünü çatıyor? Yani asıyor?
Kamil, oradaki hilalin bir kişi olmadığını ben bile anladım.
Ne o halde?
Bayrağımızdaki hilal, yani ay, gözünü seveyim hilalciğim, yüzünü asma diyor.
Sonra da kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal diyor.
Peki bayrak nasıl yüzünü asacak? Niye şiddetlenecek, celallenecek?
Hilali kaşa benzetmiş olabilir. Dalgalanmayı bırakınca, yani böyle aşağı sarkınca sanki kaşlarını çatmış gibi oluyor.
İyi de neden? Bayrak neden kızgın?
Tabii ya. Bu mısralar Kurtuluş Savaşı sırasında yazıldı. O zaman ülkemizin birçok yeri düşman işgali altındaydı. Birçok yerde bayrağımız indirilmişti. O yüzden bayrağımız üzgün ve kızgın. Çünkü özgürce dalgalanmıyor.
Baksana, düşününce benim de çehrem çatıldı. Bayrağımız ne yapsın?
Neyse ki o günler bir daha gelmemek üzere geride kaldı.
Evet. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları sayesinde. Mehmetçiklerimiz sayesinde. Annelerimiz, ninelerimiz, kahraman Türk kadınlarımız sayesinde vatanımız kurtuldu. <clears throat> Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal derken de kaşlarını çatarsan onların fedakarlıkları da boşa gitmiş olur diyor.
Evet, haklısın. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal ve bağımsızlık Allah'a inanan milletimin hakkıdır diye bitiriyor.
Ne yaptınız çocuklar?
Senin burada olduğunu bile unutmuşuz Kuşçu Baba.
Kusura bakmayın efendim, korkutmak istemedim. Kitabı gözüm kapalı bulurum dedim. Bakmadığım yer kalmadı. Sonra hatırladım. Ben kitap aramıyordum ki. Hı? Heh. Hı. Hı. İşte bu İstiklal Marşımızı anlamanda sana yardımcı olacak yegane şey. Bu bayrak bana büyük dedemden emanet. Ta Kurtuluş Savaşı zamanından kalma. Bakın, o zaman ay yıldızımızı bu şekilde dikiyorlarmış. Çocuklar, bu bayrağın önemini anlarsanız İstiklal Marşımızı da anlarsınız. Aa, aman efendim, yoksa siz çoktan çözdünüz mü?
<laughs> Kuşçu Baba, bu bayrağı kısa bir süreliğine ödünç alabilir miyim?
Aa, aman lafı mı olur efendim? Elbette, elbette.
Teşekkür ederim.
Ne yapacaksın bayrakla Akın?
Bu bayrak belli ki uzun bir süredir kutuda. Sizce de her bayrak gibi özgürce dalgalanmayı hak etmiyor mu? Beni oyun alanında bekleyin.
Bekliyoruz, yok bir şey.
2 dakika bekleyiver Hayri.
Bak işte bizim iş bitti. Elektrikler geri geldi. Resmen o dönemi daha iyi anlayalım diye gitmiş belli ki.
Yukarıya bakın.
Hı? Ha?
Sönmez bu şafaklarda yüzer alçacak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni en azlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz ürküler. Kanımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal.